Hayırlı akşamlar.
Bomba bir bölümü yine geride bıraktık. Tek solukta izlediğimiz bölümün gelecek haftasında neler olacak? Bölümün sahne sonunda gazeteci ile Leyla'nın anlaşması geceye belki de damga vurdu. Nur beklemediği anda beklemediği yerden çok ciddi bir darbe yedi. Bu beklemediği olay karşısında bakalım bu kez nasıl bir dümen ile paçayı sıyıracak? Bana kalırsa bu olay sonrası Nur Tufan'ın dikkatini yavaş yavaş çekmeye başlayacak ve Tufan artık Nur'dan şüphelenmeye başlayacak. Leyla Nur ile kedi fare oyunu oynarken Civan ise Leyla ile aile kurma hayallerine çoktan başladı. Bir sonraki bölümde Civan ve Nur'un Leyla kavgasını izlemeye hazır olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için abone olabilirsiniz.